Herkese merhaba ZorbaTVdergi izleyicileri. Bugün yine Şenay Ocak ile caz arasında çok önemli, Türkiye için gerçekten çok önemli değerlerden birisini ağırlıyorum. Türkiye'nin gerçekten hatırı sayılı ve yaşı oldukça genç olan bir ismi Serkan Alagök ile bugün birlikteyiz. Hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk. Sözlerin için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Estağfurullah. <laughs> Nasılsın?
Burada olmak güzel. İyiyim, gayet iyiyim. Hiçbir sıkıntı yok. Pandemi bitti, sahneler arttı. Çok mutluyuz.
Oh, <laughs> hakikaten öyle. İnşallah daha da artar.
İnşallah.
Serkan, ben seni araştırdığımda en çok şuna şaşırdım. Sen Hacettepe'de caz ana sanat dalında aynı zamanda şu an bir öğretim görevlisisin.
Hı hı.
Ve seni ben de caza başlamadan da başladıktan sonra da çok fazla kişiyle çalarken ve çok önemli gruplar içerisinde duydum.
Beraber de çaldık.
Evet, <laughs> evet, aynen. Çok keyifliydi. Ve bununla ilgili ben hep şey diye düşünüyordum. Hani sen zaten çocukluktan itibaren konservatuar eğitimi alan birisi olarak ben ya biraz daha böyle acaba yaşı hani ne bileyim benden daha mı büyüktür ya da ne bileyim daha mı ortalarda bir yerlerde gibi düşünürken tam olarak aralığını vermeyeyim işte, ayıp olur <laughs> yaş aralığı vermek programda. Ama gerçekten senin bu kadar genç olduğunu tahmin etmiyordum ve büyük başarılara imza atman gerçekten beni bir kere daha gururlandırdı.
<laughs> Estağfurullah. Teşekkür ederim.
Zaten bir hani şeyler de vardı. Ankara için çok önemli olan Yanış'la çalışmaların çok ön plandaydı. Bundan birkaç sene öncesinde ben de birkaçına dahil olma şansını elde etmiştim. Ve oradaki senden daha usta müzisyenlerle aslında çok da güzel uyum sağladım ve hep bu böyle gitti. İşte, değil mi?
Çok güzel bir okul oldu benim için.
Aslında öyle. Yani Önder Focan'la da zaten aynı şekilde hatta bir Ankara Jazz Festivali'ydi galiba. Orada da yabancı bir ekiple birlikte tekrardan çalma fırsatı buldun.
Evet, evet.
Ben öncelikle şunu sormak istiyorum. Sen böyle bir ortamdayken, böyle bir ekiple çalıyorken, onlara uyum sağlarken bir genç müzisyen olarak nelere dikkat ediyorsun? Onlarla etkileşimin nasıl oluyor? Çünkü elbette ki birbirinizle beraberken mesafeler kayboluyor ama sonuçta bir tekniğin üstüne de çıkmak gerekebiliyor bazen.
Hı hı.
Kendini bu anlamda nasıl yetiştirdin ve davulcular için mesela bu da bir referanstır bence.
Hı hı.
Belki onlara yol gösterebileceğim birkaç şey olabilir.
Evet.
Daha çok dikkat ettiğim şey beraber çaldığım grupları iyi duyurmaya çalışmak. Bunun için şeye dikkat ediyorum. Eğer ki öncesinde bir konuşma, bir muhabbet ortamımız olduysa soruyorum hani ya bana tavsiye edebileceğiniz müzikler var mı? Siz kimleri dinliyorsunuz? Beraber çalmamıza bir vakit varsa önden bir çalışma yapıyorum. Kimleri dinlemişse atıyorum. İşte piyanist Bill Evans'ı çok severim diyorsa açıyorum, Bill Evans'la çalan davulcuları dinliyorum. Çünkü muhtemelen onu duymak isteyecektir çalan kişi.
Hı hı.
İşte Bill Evans'la çalan zaten müthiş davulcular var. Onları çaldıklarını birazcık dinleyip mesela piyanoyla nasıl bir iletişim halindeymiş onu duymaya çalışıyorum.
Hı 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 hı.
Onların yaptığı atıfları mesela Bill Evans dinleyen bir piyanist arada atıfta bulunabilir çalarken improvize esnasında. O atıfı duyup oradaki davulcunun yaptığı bir şeyi hatırlarsam ve ona anında verebilirsem onların da çok mutlu olduğunu fark ediyorum. Sonrasında böyle şey gibi oluyor, bir sohbet ortamına dönüşüyor.
Soru cevaplar.
Yani ha aslında evet, yani aslında aynı şeylerden keyif alan insanların bir araya gelip beraber işte bilgi dağarcıkları kadar konuşmaları gibi bir şey oluyor. Buna dikkat etmeye çalışıyorum. Ya genelde ben gruplarda daha iyi duyurmaya çalışıyorum. Çaldığım kişilerin kimlerden etkilendiğini anlamaya çalışıyorum.
Hı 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 hı.
Eğer hiçbir fikrim yoksa çok fazla ayaklarına basmamaya çalışıyorum. Yani stil, yani stil çok farklı bir stildelerse ve ben o stile yabancıysam eğer, o zaman daha görev adamı şeklinde yine onları iyi duyurmaya çalışarak devam ediyorum.
Çok güzeldi bu değil. Harika.
Ama söyleyecek sözüm varsa bu tabii çok daha güzel. Daha böyle beni de muhabbetin içine ortak ediyorlar öyle bir durum olunca. Ben de söz sahibi oluyorum. O da tabii benim müziğin gidişatını değiştirme gücü de veriyor bana.
Mutlu oldum. Değil mi?
O zaman ben tabii farklı bir yaklaşımla olaya bakıyorum.
Harikasın Serkan. Gerçekten çok güzel açıkladın. Öncelikle onu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Şöyle söyleyeyim. Ben yine zaten bunu öncesinde biliyordum. Konservatuvar eğitimine üflemeli bir çalgı olan fagotla başladığını biliyorum.
Hı hı. Doğru.
Aslında fagot çalarken ve bunda ustalaşırken işte pek çok orkestrada da yer alırken bununla ilgili cazdaki davul kısmına nasıl ilgi duyduğunu ve fagotla aslında mesela orada da mutlaka ritimler işte okuduğun notalardaki belli spesifik bilgilerle ilgili birleştirdiğin noktalar belki olmuştur ya da referans aldın.
Hı hı.
Ben bunu çok merak ettiğim için açıkçası kendi adıma öncelikle sormak isterim. Mesela yani şunu yaptın mı? Caz davulu çalarken işte ben fagot eğitimimden aslında üflemelerin işte senkron olmasıyla ilgili şu şu işte şeylere dikkat ederken orayı da oraya uyarladım diyebileceğim bir nokta oldu mu? Bu çok önemli olabilir çünkü.
Hmm. Güzel, güzel bir soru. <laughs> Yani şeye dikkat ediyorum tabii. Nefesli bir çalgı çaldığım için mesela bir saksafoncuya eşlik ediyorsam Dinliyorum, nefesini nerede alacak? Mesela bir melodik bir hat çizdi. Söyleyecek bir sözü var, bir cümlesi var. O cümlesine göre nefesi nerede aldığından cümleyi nerede bitireceğini tayin etmeye çalışıyorum. Genellikle de anlıyorum. Çünkü hissediyorum yani ne zaman nefes alacağını, nefesi ne zaman tüketti ya da o nefesini nasıl kullanıyor, nerede alacak, cümlenin neresine gelecek. Mesela söyleyecek sözü bitti. Ben de onu hani can kulağıyla dinlediğimi belirtmek için şöyle zile paş diye vurabilirim mesela. Güzel bir cümle çaldı, durdu.
Çok iyi.
O sırada derim ki bak dinliyorum ve destekliyorum. Paş diye vurdum zile. O da şöyle daha derin bir nefes alıp daha çok şey söylemek için kendine bir alan buluyor. Ha böyle bir destek sunabiliyorum.
Evet.
Yani onun öyle bir faydası oluyordur diye düşünüyorum.
Harika. Çok çok güzel. Yani bugün bu arada o kadar dolu dolu müzikal bir sohbet oluyor ki tekrardan teşekkür ederim.
Benim için de öyle.
Peki yani yine bağlantılı bir şeylerle devam etmek istiyorum izin verirsen Serkan.
Tamam. Tabii ki.
Caz müzik biliyoruz ki yani ritim ve melodinin aslında kendimize göre doğaçladığımız, aynı zamanda belki işte biliyorsun mainstream dönemde, ana akım dönemde swing önemliyken sonrasında belki bunun çok daha fazla kendimize göre yorumlanabildiği bir hal aldı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Senin davulcu olmanla ilgili olarak cazdaki ritimsel duyguda en çok etkilendiğin noktalar nedir? Yani doğaçlayabildiğin mi mesela ya da yani ben işte düşünmek istediklerimi aslında cazla daha iyi yansıttığım bir dönem keşfettim ya da bir isim keşfettim. Onunla birleştirerek cazın içine daha çok girmek istediğin mi? Nedir seni en çok etkileyen şey caz ritminde?
Yani improvizasyon, yani bir davulcu olarak improvizasyon yapabilmek, tabii doğaçlayabilmek çok güzel bir şey.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet.
Çünkü yani davula rock müzik çalarak başladık biz de arkadaşlarla bir grup kuralım falan diye.
Hı hı.
Orada öyle çok fazla doğaçlama yok yani parça sonunda en fazla ya da işte bir göreviniz var, orada o ritmi çalıyorsunuz.
Tabii.
Çok fazla bozmuyor. Yani görev adamısınız ama burada söz sahibisiniz, doğaçlıyorsunuz.
Hı hı.
O beni çok etkiledi. Şey demiştik, klasik müzikle olan farklılığını tartışacağız. O zaman şöyle diyebilirim. Klasik müzikte şöyle bir durum var. Bestecilerin yazdığını çok fazla değiştiremezsiniz.
Hı hı.
Yani bestecinin ne demek istediğini bilmeniz gerekir.
Hı hı.
Dönemin koşullarını, hatta o dönemin koşullarındaki çalgıların kapasitesini bilmeniz gerekiyor. Ona göre bir icra yapmanız gerekiyor. Onun çok fazla dışına çıkamazsınız. Hani solistseniz bu böyle.
Hı hı. Evet.
Ha kadans yapıyorsanız kadansınızda doğaçlama yapabilirsiniz ama bazı besteciler de yazar kadansını. Herkes doğaçlamaya izin vermez.
Aynen öyle. Hı hı.
Ama doğaçlıyorsanız da yani şimdi bir anda böyle ben bambaşka bir şey yapacağım da bana ters geliyor açıkçası. O kadar değil. Şimdi bu Mozart kadansı da tutup ben işte bebop çalacağım falan deyip ben öyle bir şey de yap, o kadar da değil yani.
Yok. <laughs> Evet, evet, evet.
<laughs>
Aynen öyle.
Ya dolayısıyla ne olmuş oluyor? Hele ki bir orkestracıysanız, orkestra müzisyeniyseniz orada hem bestecinin size yazdığı notalar var hem de şef var. Yani şefin de temposunun dışına çıkamazsın. Şefin isteğinin dışına da çıkamazsın. Ama tabii ya her şef de böyle despot değil tabii ki. Yani size bir alan tanıyor, sizi destekliyor, sizi daha iyi duyurmak için çalışıyor, evet, aynı şekilde.
Hı hı hı. Çalışıyor.
Ama neticesinde çok fazla şey var sizi sınırlandıran. Ama bunların içerisinde tabii o sınırları zorlamak da yaratıcılığı bence çok geliştiriyor. O da ayrı bir şey.
Hı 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 hı.
Cazda tabii çok daha geniş bu durum. Yani sen de çok iyi biliyorsun.
O, tabii ki. Evet.
Yani ben istersem ya durabilirim bile çalarken.
Tabii, tabii.
Yani kimse bana "Ha, niye durdun?" belki der. Önce bir iki ölçü der. Sonra der ki ha demek ki böyle olması gerekiyor der ve devam eder.
<laughs> Yani durmak istediği. Aynen öyle.
Yani ben şey yapmak zorunda değilim. Bebek bakıcısı değilim. Devamlı sizi böyle hani durdum, çalın. <laughs> Yani biraz da ben dinleyeyim ya da hani siz durun ben çalayım biraz. Yani bu güzel bir özgürlük tabii.
Hele, hele free jazz biliyorsun zaten.
Evet. Evet.
Yani adamlar John Cage'in mesela bir konserinin tamamıyla seyircilerin gürültüsü üstüne kurgulandığını.
4.30 muydu? 3.30 muydu bestenin adı?
4.33, evet evet, yani bunu artık hani dünyada zaten doğaçlamanın da sınırlarını kaldıran bir yere gittiğimiz için aslında klasik dönemde de bildiğim sadece benim barok dönemde biraz daha fazla buna işte basso continuo tekniğiyle ilgili olan kısımlarda tanındı.
Evet. Hı hı.
Ama gerçekten hani cazın insanlara şu anda verdiği o kadar geniş bir dünya var ki biliyorsun zaten ilk dönemlerinde belli caz standartları Amerikan Songbook şarkılarıyla ilgili olan bir işte çerçeve çizilmiş ama şu an süper özgürüz yani.
Evet. Ya ben o süper özgürlük kısmından da keyif alıyorum ama bir gelenekten de geçmiş olmak gerektiğine inanıyorum.
<laughs> Değil mi? Hı hı.
Yani bazen o biraz şey olabiliyor. Hiç geleneğe bağlı kalmadan biz işte gökten indik, caz yaptık filan. Ya o da olmuyor yani.
O zaman oraya geliyorum. <laughs> Tamam, malum soruya geliyorum. Ben her zaman bunu savunurum.
Ya şimdi onu yapan insanlara da saygısızlık etmek istemem. Bu tamamen benim görüşüm yani.
<laughs> Şey, sadece şununla karşılaşıyorum ben. Yani caza yeni başlayan tabii ki genç insan, özellikle yeni konservatuar için hazırlanan insanların dinlediği isimler elbette ki çok daha güncel oluyor.
Hı hı. Hı Hı hı.
Yani mesela işte bir ne bileyim ilk dönemlerdeki o Big Band döneminde çalan müzisyenlerden değil de anlattığım yani böyle serbest caz çalan ya da işte fusion, avantgard, daha bu tarzda işte Keith Jarrett, Herbie Hancock.
Evet. Evet. Hele ki son dönemlerde R&B etkisinde olan müzisyenleri çok dinliyorlar.
E tabii tabii. Aynen öyle. Bununla ilgili ilk onlarla tanışıp onların da aslında cazla ilgili görüşlerini almaya çalışan ama sonra işte gelenekçiliğe döndüğünde, en başına döndüğünde problem yaşayan öğrenciler ve öğrencilik dönemi oluyor sanıyorum.
Hı hı.
Bunun hakkında da bir eğitmen olarak.
Hepimiz o yoldan geçtik. Yani öyle bir gerçek var.
<laughs>
Şimdi şöyle, tabii caz müzisyenlerinin adaptasyonu güçlü oluyor. Çünkü armoniye hakimler, enstrümana hakimler. Ya başka stilleri çalmak aslında onlar için çok da zor olmuyor. Eğer isterlerse ya bir caz müzisyeni birçok tarzı çalabiliyor. Hatta yani çalmayı geçtim, birçok tarza da bayağı güzel kendilerinden bir şey koyup o tarzı da geliştirip güzelleştirebiliyorlar. E tabii o popüler akımlarla birleşen caz müzisyenlerinin yaptığı işler çok daha popüler oluyor. Yani çok çok normal bir şey bu. Dolayısıyla popüler olana erişmek çok daha kolay oluyor. Yani siz bu araştırmanıza bile gerek kalmadan önünüze konuyor.
Doğru. Tabii tabii.
Ve bu caz diye pazarlanıyor. Ve çoğunlukla da hani caz oluyor yani hepsi ve çok güzel işler, ben dinliyorum da yani hani asla şey yapmayayım yani onları küçük görmüyorum.
Hı hı. Evet, evet, evet. Evet, tabii ki, tabii ki. Tabii, tabii.
Çok da keyif alıyorum dinlerken. Ama şöyle bir sıkıntı oluyor. O insanların geçtiği yollardan da geçmeniz gerekiyor ki o işi yapabilirsiniz.
Hı hı hı.
Ya öteki türlü ya bir anda böyle ben fusion çalacağım ya da işte jazz rock yapacağım diyerek hani caz müziğine giren bir insan bence bazı noktaları atlıyor gibi geliyor.
Hı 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 hı. Değil mi? Bazı noktalarda hani tıkanıklıklar olabiliyor.
Olabiliyor.
Mesela seni gördüğüm kadarıyla özellikle başarınla ilgili konuşacak olursak bütün dönemleri iyi bilen, müziği iyi bilen biri olarak her tarz mesela anlattın işte hani çalacağım kişileri önce onların referans aldığı ve dinlediği kişilerle ilgili tanımaya çalışıyorum diye.
Estağfurullah. Evet. Evet.
Ve buna kolay adapte olmak aslında senin her dönemi ya da müzikle ilgili olan kısmını iyi bilmenle biraz da olsa ucundan kıyısından sevdiğin tarzın dışında da bir şeyleri yapmaya çalışmanla ilgili olduğu için tabii ki bu da başarı getiriyor.
Evet.
Çok daha fazla insana ulaşıyorsun. Onların müziğine soru cevap şeklinde çok daha fazla dahil olabiliyorsun.
Hı hı.
Ama diğer türlü sanki ya ben bu arada hani Kesinlikle şey diye düşünmüyorum. Hani kendi yaptığımla ilgili de başkalarının yaptığıyla ilgili de insanlar zaten caz eğer çalışıyorlarsa tek bir tarzı çalışmamalılar. Tek bir stili çalışmamalılar.
Hı hı. Evet.
Yani tabii tabii yani çünkü o kadar yenilikçi bir müzik ki bunun altyapısında zaten senin yenilenme ihtimalin olmalı.
Hele ki bu devirde. <laughs> Evet tabii.
Yani her zaman işte ben şunu söylüyorum, şu besteciyi çalışıyorum, şu dönemi çalışıyorum, şu müzisyeni çalışıyorum diye bir şey yok. Bunu bitirdikten sonra bunu çalışıyorum. Bunu bitirdikten sonra bunu çalışıyorum. Ben de kendimi yenilemeye çalışıyorum ve hakikaten diğer ilerleyen vokal teknikleriyle ilgili bilgi edinmeye, kendimle ilgili daha yenilikçi olmaya başladım bu dönemlerde. Ve dolayısıyla aslında hepimizin eksik olduğu bir noktayı sen de bir dediğim gibi öğretmen, eğitmen olarak bizlere anlatmış oldun.
Hı hı. Hepimizin yaşadığı şey. Ben yani hiçbirimiz böyle evet şimdi madem ben cazdan keyif alıyorum en başından başlamalıyım demedik yani böyle 15 yaşında cazla ilgilenen insanlar o bilinçle yaklaşmıyor. Ne hoşuna giderse onu edinmek istiyor hemen.
Tabii, doğru, doğru.
Tabii o biraz zamanla oluyor.
<laughs> Aynen öyle. Peki ben kendi etkilendiğim noktalara da çok değinmek istiyorum. Senin bir röportajında Turkish Jazz Week'te bir aslında galiba festivalin ismi değil mi?
Hı hı. Evet, Washington'da olmuştu.
Yanlış söylemiş Tamam. Harika. Washington'daki bir festival ve orada çalarken özellikle Ahmet Ertegün, Nasuhi Ertegün ile ilgili bir demecine rast geldim ve çok mutlu oldum.
Hı hı.
Açıkçası benim de çok önemsediğim hem Türkiye'de hem dünyada gerçekten adının çok daha fazla anılmasını istediğim insanlar. Bu konuda ben senin tekrardan fikirlerini duymak ve özellikle bizi dinleyenler için de sunmak istiyorum eğer izin verirsen.
Tabii ki. Ya çok etkilenmiştim ben de duyduğumda olayların aslını. Sadece şey diye biliyordum. Yani Atlantic Records'un sahibi iki Türk diye tanıyorduk onları. Ama biz orada Washington'a gitmişken orada Türk Büyükelçiliği binasında çaldık. Bize böyle hani duymuştum o binanın caz müzisyenleri için önemli bir yer olduğunu ama hani detayını bilmiyordum açıkçası. Bize anlattılar ya bu bina nasıl bir binadır biliyor musunuz filan diye anlatmaya başlayınca çok etkilendik. Biz de o binada çaldık. Şimdi 1930'larda bu iki kardeş caz tutkunu, caz dinleyicileri. Babaları da Washington Türk Büyükelçisi olarak atanınca diyorlar ki Washington'daki biz caz müzisyenleriyle daha yakından irtibat kuralım. Onlarla biraz vakit geçirelim. O sırada Duke Ellington'la falan arkadaş oluyorlar. Ama tabii korkunç bir ayrımcılık var o dönemde. Yani beraber ya yemek yiyemiyorlar.
Hı hı.
Ya siyahiler otobüse binemiyor. Ya saçmalık yani.
Tabii tabii evet.
Böyle bir dönem.
Bu dönemde bu insanlar işte evlerindeki hizmetli, siyahi hizmetli aracılığıyla bu caz müzisyenlerine erişiyorlar. Beraber vakit geçiriyorlar. İşte çok belki şimdi adı duyulmuş birçok isim de vardır atladıklarımız. Hani en tanınır olanı Duke Ellington.
Hı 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 hı.
Ya diyor ki Duke Ellington'a bir yemek bile ısmarlayamadı, dışarıda bir yemek bile ısmarlayamadık diyorlar. Sonra babalarına diyorlar ki biz bu Washington Türk Büyükelçiliği binasında caz dinletisi yapalım.
Hı hı.
Siyahi müzisyenlerle. Babaları önce sanıyorum biraz sıcak bakmıyor ama sonradan o da onay veriyor. Ve bu insanlar geliyorlar o binada otobüse alınmadıkları dönemde diplomatlarla birlikte aynı masada yemek yiyorlar. Beraber müzik yapıyorlar, sahne alıyorlar ve onlar tarafından saygı görüyorlar.
Evet.
Ya bu çok aslında büyük bir olay.
Kesinlikle.
Bundan rahatsız olan kesimler de olmuş. Hatta bir senatör bir yazı göndermiş. İşte Sayın Büyükelçi, konutunuzun önünden çok sayıda siyahi müzisyenin ön kapıdan işte girdiklerini ve vakit geçirdiklerini görüyorum.
Hı hı. Girdiğin.
Böyle davranılmaması gerektiğini biliyor olmalısınız tarzı bir şeyler ya söylemiş. Sonra onun da bir cevabı var ve bu oradaki caz müzisyenleri tarafından bize söylendi. O daha da etkileyici oluyor. İşte Sayın Senatör, o insanlar, gördükleriniz doğru, o insanlar bizim dostlarımız. Biz dostlarımızı her zaman ön kapıdan ağırlarız.
Evet. Tüylerim diken diken oldu şu anda.
Evet, biz dostlarımızı her zaman ön kapıdan ağırlarız. Sizi de bir gün ağırlamak isteriz. Ama eğer bu durum sizi rahatsız edecekse arka kapıdan girebilirsiniz falan. Ya, bayağı insanlık dersi yani.
<laughs> Güzel. Evet öyle. Öyle gerçekten.
Ve bu aslında cazın yani başları diyebiliriz biz bu döneme.
Değil mi? Evet, evet.
Tabii.
Yani benim bildiğim kadarıyla bu arada Atlantic Records'la ilgili Ella Fitzgerald, Miles Davis ve Ruth Brown, yine Soul'da Aretha Franklin, daha pek çok rock and roll'la ilgili zaten çalışma yapmış ünlü gruplar.
Hı hı. Hı hı.
Hepimiz hani cazcıların kökeni <laughs> aslında rockçıyız diye de söylüyoruz ya.
<laughs>
<laughs> Ben mesela Led Zeppelin hastasıydım yani caza başlamadan önce.
Oo.
Robert Plant, Jimmy Page bunlar hani bizim için efsane adamlar ya benim için en azından.
Onlar da cazcıların hastası. <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Sonra şey diye bak öğrendim. Ertegün kardeşleri ve Atlantic Records'u araştırırken şunu öğrendim ki Ahmet Ertegün Led Zeppelin'i ilk dinlediğinde daha bu grup dünyayı sarsacak, sallayacak falan diye böyle hemen onları bünyelerine alıp ilk hitlerini zaten dünyaya duyurmuşlar.
Wow. Hmm.
Dolayısıyla pek çok isme bakınca aslında o dönemde öyleymiş. Yine aynı şekilde bir müze kuruyorlar. Rock and Roll Hall of Fame diye galiba. Evet, şu an halen New York'ta var. Yine Oxford'da Ahmet Ertegün'ün ve ailesinin üstlenmiş olduğu Türkiye'den giden akademik olarak sanat çalışmak isteyen ve kültür dallarında çeşitli yerlerde misyonları olan yine öğrencilere verilen bir burs varmış. Onu öğrendim. Ertegün Bursu diye geçiyor.
Hı hı hı.
Dolayısıyla ben gerçekten bunun için çok duygulandım. Bizler de gerçekten evet müzisyen olarak sizlerle ya da işte bu işin hikaye tarafında bunları geleceğe taşımak için arşiv oluşturmaya çalışan insanlarla birlikte aslında onların vizyonlarını devam ettirmekle yükümlü olduğumuzu hissediyorum ben. Dolayısıyla bugün benim için çok değerli bir şeyi daha anlatmış olduk.
Tarihin akışını değiştirmiş olabilirler yani caz müziğinde bu tarihin akışı değişmiş olabilir onlar sayesinde.
Değil mi? Kesinlikle, kesinlikle iyi ki olmuşlar.
Evet.
Peki yine senin kişisel zevklerinle ilgili sorular soracağım.
Hı hı.
Senin sevdiğin birkaç davulcuyu zaten ben biliyorum.
Yüzlerce var ama tabii. <laughs>
<laughs> En önemlilerini sır olarak aldım.
Evet evet evet. Evet evet evet.
Bunların yine senin öğrencilerin adına belki en sevdiğin yönlerini anlatacağım. Birkaç cümle senden alabiliriz diye düşündüm.
Hı hı.
Philly Joe Jones, Max Roach ve Elvin Jones, belki bu üçü herkes için bir referans olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Senin etkilendiğin ya da işte yani bana göre şu şarkıda işte şöyle olduğu zaman acayip bana farklı bir müzikal anlayış kattı diyebileceğin yönleri nelerdir?
Tabii. Philly Joe Jones'tan bahsedeyim. Philly Joe Jones'un mesela hi-hat çalması bana çok değişik gelmişti. Biraz daha böyle normalde o Big Band döneminde alıştığımız daha keskin bir sesle çalıyordu önceki davulcular. Philly Joe Jones çok daha böyle dağınık ama aslında derli toplu ve o da müziğe bir özgürlük ve daha derin bir salınım katıyor bana göre. Philly Joe Jones aynı zamanda rudiment dediğimiz teknikler var trompet üzerinde. Bunların işte bando trampetinden geliyor temelleri. Onları çok iyi kullanıyor. Ve onları davula çok güzel yayıyor. Onlara çok hakim. Bu da tabii onun sololarını çok etkileyici yapıyor. Eşliği de çok güzel. Eşliğinde de bazen çok çılgın fikirleri var. O yüzden çok hoşuma gidiyor.
Çılgın çok iyiydi.
Evet. Ya mesela Cookin' albümüne bakabilirler. Miles Davis'in. Cookin' Relax'in orada Philly Joe Jones'un davulculuğuna bakılabilir.
Süper. Hı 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 hı.
Max Roach'tan biraz bahsedeyim. Max Roach'un beni en etkileyen tarafı yani solist olması. Yani bir davulcu ama solist aynı zamanda, şey değil.
Hı hı hı.
Mesela Drums Unlimited diye bir albümü var.
Hı hı.
Orada Drum Also Waltzes diye bir parçası var. Dım çık çık dım çık çık diye ya vals çalıyor.
Hı hı.
Davulla vals çalıyor. Armoni yok, melodi yok, hiçbir şey yok.
Ya abartmayayım ama sevgilinizle dans edebilirsiniz yani. <laughs> Gerçekten ya romantik bir an bile yaşarsınız yani sadece davul dinleyerek.
Bu aklımızda bulunsun.
Evet, albüm çok güzel. Ya davula bir kompozitör gibi yaklaşıyor ve bir kompozisyon kuruyor bütün parçalarla. Max Roach'un en etkilendiğim özelliği o. O dönem için bir yenilikti. Elvin Jones'dan biraz bahsedeyim. Elvin Jones'da da en etkilendiğim albümü hangisini söyleyeyim? Şey güzel bir albüm tabii. John Coltrane Love Supreme.
Ah, evet.
Evet. Oradaki Elvin Jones'un davulculuğu olmasa o albüm bence o kadar etkileyici olmaz.
Evet.
Yani çok iyi davulcular var ama Elvin Jones'un oradaki yaklaşımı bence McCoy Tyner'ı ve John Coltrane'i de çok farklı bir yere götürüyor.
Kesinlikle.
Onların çalışını kesinlikle değiştiriyor yani.
Hı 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 hı.
Çünkü başka işte Roy Haynes'le falan çaldıkları da var. Elvin'le çaldıkları, Roy Haynes'e bayılıyorum.
Başka.
O ayrı bir şey ama Elvin'le çaldıkları ya çok ne denir, kimyası uyuşmuş falan derler ya. Yani aynen öyle bir durum var. Bir de şey Wayne Shorter Speak No Evil albümündeki Elvin Jones'un bir hiti var. Ya o dönemde öyle bir hiti duymak kolay değil ya. Trampeti parçalayacakmış gibi bir vuruşu var.
Hı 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 hı.
Ya çok devrimci bir hareket bana göre.
<laughs> Çok güzel.
Ya onun da o tarafı, bir de bu üçlemeler ritmik illüzyon kısmında çok etkiliyor beni. Yani normalde Philly Joe ve Max Roach daha bebop tarafına yakın.
Hı hı.
Onlar daha yani bu dörtlükleri quarter note denir. Onları daha güzel hissettirerek onun etrafında çok güzel kompozisyonlar yapıyorlar. Ama Elvin bunu genişletiyor. Yani daha böyle mesela diye çalarken mesela Elvin bunu yani daha geniş üçlemeler halinde grupluyor ve size bir ritmik illüzyon yaratıyor. Mesela bayağı uzun bir süre ta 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 gibi bir gruplama kullanıyor ve sizin ritmik algınızla oynuyor.
Harika.
Ve o beni çok etkiliyor tabii.
Gerçekten.
Yani o çok etkileyici.
O kadar güzel bir sohbet oldu ki ve maalesef sonuna geldik gibi <laughs> hissetmek bile acı veriyor şu anda.
Benim için de öyle.
Evet, bugün gerçekten sana çok teşekkür ediyorum. Büyük bilgi birikimin, değerli müzisyenliğin, aynı zamanda mütevaziliğin gerçekten hepimizi aydınlattı.
Estağfurullah.
Ve ben seni konuk olarak ağırlamaktan çok mutluyum bugün için.
Ben de çok mutlu oldum. Teşekkür ederim beni ağırladığın için çok mutlu oldum.
Ne demek, her zaman <laughs> tekrar tekrar konuk etmek isteyeceğim değerli bir müzisyen ve insan olarak hep aklımdasın zaten. Sevgili Zorba TV dergi izleyicileri, bugün Şenay Ocak ile caz arasında sevgili Serkan Alagök'ü ağırladık. Tekrardan görüşmek dileğiyle cazlı günler, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.